Kırmızı biber neredeydi?
Dolapta.
Ha, buradaymış.
Dur o kadar acı koyma, Zeze yiyemeyecek. Ne kadar aptalım değil mi? Bir an Zeze içeride sandım. Çorba çok acı olacak, yiyemeyecek diye düşündüm.
Tamam, merak etme. Bulacağız bir yolunu. Gidip Zeze'yi alacağız oradan.
Nasıl olacak o?
Bilmiyorum ama bulacağız işte.
Çorba top top olacak.
Niye?
Karıştırmıyorsun.
Karıştırayım değil mi? Diyar. Sahilde yürürken sen yanlış anlamadın değil mi?
Sahilde? Yo niye?
Hani ben senin elini tuttum ya. Yani kızmadın değil mi bana?
Yo yani niye kızayım canım? Zaten öylesine bir şeydi biliyorum.
Tarhana mı bu ya?
Hı hı.
Ne güzel koktu ha.
Ee, sarımsak koydu herhalde içine diğer. E, tabii işi biliyor kız. Aha. Kokuyu duyan geliyor, duyan geliyor. Abarii Zeze gelmiş. <laughs> Bak şu zilliye ya. Dürümlerde yedin mi peki?
Yedim.
Sonra?
Sonra orada bir abi buldum. Böyle sırtında bir çantası vardı. Hani okula gidenler var ya, onlar takıyor.
Ee?
Ona sordum Çengelköy'e nasıl gidiliyor dedim.
Ee, adam demedi mi sana? Ya küçük senin adın ne? Bu saatte işin ne sokakta demedi mi?
Ne oluyor ya?
Vallahi kapıyı indirecek herif.
Nerede bu çocuk?
Önce bir konuşalım isterseniz.
Konuşacak bir şey yok. Zeze'nin burada olduğunu biliyorum. Siz aldınız onu. Çocuk içeride, bakabilirsiniz.
Ya tamam, çocuk burada. Ama yani kendisi geldi, biz almadık.
Tabii canım. Bu yaşta bir çocuk tek başına ta yuvadan kalkıp Çengelköy'e gelecek, öyle mi? Pabucumu anlatın siz onu.
Zeze'yi tanımıyorsunuz. Ona sorun, o anlatacak. Kendi geldi.
Tabii, muhakkak öyle olmuştur. Bakın, çocuğun psikolojisini bozmamak için dikkatli olacağız. Olay çıkarmayacaksınız. Tantana etmeyeceksiniz. Ve biz de sessizce Zeze'yi alıp gideceğiz.